Çünkü HDP'lilerden oy alabilmek için orada kulağınızın üstüne yatıyordunuz. Bakın hanımefendi Burcu Hanım Atatürkçü olduğunu söyledi. Ben kendisine bir şey sormak istiyorum. Atatürk'e maymun diyeni danışman yaptınız mı, yapmadınız mı? Yanınızdaki bulunan HDP'lilerin hiçbiri 10 Kasım'da bir tane paylaşım yapmadı. Hadi Ali Erbaş Hoca'yı her gün eleştiriyordunuz. Niye oradakiler için bir kelime etmediniz? Çünkü sizin Atatürkçülüğünüz de kartondan. Bakın bunu açık ve net olarak söylüyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.
Sizin kendi kurucu il başkanınız, daha önce Afyon'da belediye başkanlığı yapmış Burhanettin Çoban, isim veriyorum. Şu anda İl Genel Meclis üyeniz. Televizyon ekranına çıkıp biz Pensilvanya'dan icazet almadan aday gösterilmiyorduk. Bakan olmak için, belediye başkanı olmak için, milletvekili olmak için Pensilvanya'dan icazet alınması gerekiyordu diye. Ta o 15 Temmuz darbe girişiminden sonra çıkıp televizyon ekranında itiraf ediyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Eğer bir terör örgütüyle ilişki ve bağlantı arıyorsanız dönüp aynaya bakacaksınız.
Buyurun açalım sesi.
Sayın Başkan, yani doğrusu cevap vermeyecektim ama ısrarla HEDEP, HEDEP dediği için şunu söyleyeyim. Hani önce aynaya bak derler ya. Yani şu anda düşen bir haber, sadece haberi paylaşacağım. Satışta usulsüzlük tespit edildi. Melih Gökçek evden tahliye edilecek kararı Gökçek'in Dikmen'deki konutlarına yönelik usulsüz satış gerekçesiyle açılan davadan evi boşaltma tahliye kararı verilmiş ve mahkeme Gökçek'in kanuna aykırı şekilde Nevşin Gökçek ve avukatları Fatih Atalay ile Salih Çelen adına satın aldığı konutu boşaltmasına hükmetmiş. Babasına bak, oğlunu al. Yani mesele bu kadar.
Peki şimdi.